Gençler merhaba. Bugünün sponsoru RustSpear. Gambling'in kurduğu web sitede Rust skininizi katlayabilirsiniz. İçinde rulet, crash ve daha fazlası için RustSpear'a girebilirsiniz. Güvenilir ve hızlı çekim yapma şansınız bulunuyor. Herkese açık olan 5 dakikada bir ücretsiz skin'e sahip olma şansı yakalayabilirsiniz. Bedava 500 coin kazanmak için de buraya gelip sadece yazmanız gereken paigo ve bu videoya sponsor oldukları için rustspear.com'a teşekkür ederiz. İyi seyirler. Gençler merhaba. Şimdi soracaksınız bu ne, bu itemler ne falan diye. Ermelik abi, Erbay abi raid atacaktı. Onun için çağırdı. Twitch'ten bilenler bilir. Erbay abi, Ermelik Games. Öyle bir raid atacağız falan. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Artık izlersiniz keyifle. İyi seyirler.
Tamamdır. Şeyin de bitrate'ini de biraz arttırabilirsin hacı. Kısma yani.
Tamam tamam. 4500 falan veririm.
Hani 5 diyorsa 4000 ver de. Evde başkası kullanıyor mu?
Ha 5 Efendim?
Evde başka kullanan varsa
Yok yok. Yok hayır. Şu sağ taraf ne? Bu ne abi?
kapı falan açık buradan.
Bakalım mı bir?
Olur. Online der mi acaba?
Ya. İneyim mi çatıya?
Olur.
Silahım yok abi. Burası ne böyle?
Niye HQ burası?
Şimdi bir saniye bakayım.
Merdiven var. Kıralım burayı. O HQ kapı. Allah Allah.
Oradan giriş.
Bu alt da HQ.
Şöyle bakıyorum.
Bu neyin düğmesi?
Bu neymiş böyle ya?
3 katlı base'in de 3 katını da HQ fake çekmesi.
Ne çıktı?
Yatağımız da yok ama.
Burası dolandıracak abi böyle. Gireyim mi? Gel bak.
Bence bu kapıya da atacı.
Tamam.
Sen beni... Ha, dur şuraya merdiven mi açacağız?
Gel abi. Ben çıkarım burada, çıkarım böyle. Sen gel.
Harbi malı bol bulmuş bu herif kim ya? Etraftaki dağlar da var ya.
İnşallah shotgun trap yoktur. Evet, dolandırıyor.
Karenin üstünde misin?
Şimdi. Şuraya atsak. Şuradan şöyle çıkarım herhalde. Gireyim mi abi buraya da?
Bir.
Ama buradan çıkamazsam. Ah, çıktım.
Surun kapısı niye açık ya? Aşağının kapısının kilidi vardı değil mi?
Hah, tamam.
Sur kapısının kilidi var.
Var abi, var mı?
Allah Allah.
Ev yazmış.
Ne yapmış?
O merdiveni kırsan abi. Aşağıdaki.
Hangi?
O aşağıda diyorum. Yukarıda ben merdiven koydum ya. Eğer siteye girerlerse o merdiveni normal şeyle kır.
Ha doğru.
Mermiyle.
Nere?
Ben de kırarım. Yok yok, soldakine vur abi. Sağdaki çıkış. Hop. Shotgun trap var. Bunu şunu da kırsam. Okey. Var mı abi sende roket? Al sen de istersen at bir tane.
Yo yo sen şey yap ya. Zaten diyecektim de.
Şöyle atayım da.
Ben
Şuraya da vurursun, oraya da vurursun. Aynen. Son roket atıyorum.
Sağ duvar var ya. Main olabilir mi?
Hop, sağda alev tareti var.
Aynen. Aynen bak.
Açık abi ev. Gel.
Ama ama ama.
A.
<laughs>
Ya.
Patlayıcı mermi sıktım. Gel oturacak.
Odunları vereyim sana bak. Alacı.
Bastım bir tane TC. Gel abi yetki al.
Ne diyorsun?
Bir saniye dışarıdaki adam rushlayacak. Merdiven var, onu kırmadık.
Hmm. Tepedeydi o ama.
Yakında ayak sesi duydum. Sorun dibine girmiş olabilir.
Merdiveni kır istersen. Kapatalım base.
Tamam.
Aleykümselam paşam.
Ne oluyor ya?
Come on. Ölmedin değil mi?
Aynen. <laughs> Ne oldu orada ya?
Şey çalıya takıldı hacı.
Çalının içinde ağaç mı varmış? Onu görmedim. Bir saniye ya.
Farmer ya herhalde. Ha garajda var. Orada küçük ağaç vardı, ona geldi. Aynen çalının içinde ağaç var.
Görmedim vallahi onu. Alırız bir tane eli. Hı hı. Tamam. Tamam.
Ama.
Kırıldı mı ora?
Aha.
Shotgun trap dolu mu acaba?
Doğru. Arkaya bak.
Şu alev geçsin de ben bunu fakeleyeyim.
Tamam. Bu ne dalgıç tüpü dolu burası. İstersen hiç şey yapma. Ben onu patlatayım.
Ya da dur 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 dur.
Kapıyı kırar dururuz.
Aynen aynen abi.
Ha, tamam.
Atıyorum roket. 356 canı var.
Sıkayım mı?
Bir tane daha roket atayım.
Tamam.
Sık. Sık abi.
Kırıldı.
Gayet güzel. Lan. Ha, sen miydin o? Adam online zannettim. Vallahi aklım gitti.
Şuraya kırayım dedim.
<laughs>
Bitti mi?
Yok yok, adamı online zannettim.
Duvarı kırayım diye şey yaptım ya. Sonunda ya. Tam şu ortaya vuruyorum abi.
Tamam.
Şu cam basmam lazım.
Tüm kapıyı. At.
Full AK set var burada. Satchel falan var, AK var. Bak abi gel buraya.
Attı mı seçil kapıyı?
At abi. İstersen bir tane C4 atayım.
Yapı yapılıyor mudur acaba?
Yok. Ben bir tane C4 atıyorum.
M2 ile girin mi?
Gel gel.
Ha?
Merdivenin var mıydı üstten?
Var.
Burası. Üste çıkalım.
Lan! Sen yapacağın fake'e.
Tamam abi alttan gir.
Kırın mı bunu? Alttan mı girelim?
Şimdi oradan bunu nereye çıkartıyor bu? Kapısı neredeydi?
Şu önde.
Yani kaç bir saniye buradaysa bence buradan girmek daha avantajlı.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Yukarıdan.
Sıkıyorum o zaman.
Sıkalım.
Girelim. Ne diyorsun? Direkt şuraya 2C4 atayım, main'deyiz abi.
Şuradan girersen bak bir iki kapı. Soldan giriliyor.
Bak şimdi abi, ben buraya 2C4 atacağımı direkt şu duvara 2C4 atarım, main'e girerim.
1, 2. Ha, o da doğru.
Ya da yukarıdan da girebiliriz bak.
Aynen aynen. Yukarıdan at ya.
Yukarısı da full açık. Nereye atayım?
Giriş burası.
Şuraya atayım mı tam? Şöyle dolandırır aynısı gibi.
Bence şurası hacı.
Tamam atıyorum abi. Ama biz yukarı ha.
Yok gerek yok. Para var, fener var. Fark etmiyormuş. <laughs>
Zavallılar uyuyor.
Hobaley, hobaley, hobaley. <laughs>
TC'si de açık.
Fener var mı ya? Kamp ateşi var mı? Var.
Var abi burada bak. Al atıyorum. Burada.
Değdi mi? HQ double door'lar var. 14 tane patlayıcı mermisi var.
4 seçil var. İkinci yeni aldım.
C4 var mıydı?
Yok 4 seçil aldım.
Roketleri attılar ya. Hayduta gidip şey de yapabilirim ya. Heli de alıp gelebilirim. Roketleri yapayım da. Bir de heli alayım. Tıpı tıp tıpı tıp tıpı tıp.
Koydum.
Taret. Ha.
Burası
İnelim mi bahçeye?
raid demiş mi bura?
Kapısı açık, üstü bak çatı açık da.
Hı?
Online olabilir.
Var mı iyi bir roket abi?
Yok.
Adam online.
Hmm.
Tamam, duolarmış. Okey.
Ben şırınga alabilirim abi.
İyi misin sen?
Dur.
Nasıl basılıyor böyle?
Dur bekle. Şu an basamazsın. Bir saniye.
Red koymamış.
Bak raid diyecek mi?
He, olur. Bu nasıl bir base?
Bir saniye, bunun çatıdan girmeyelim.
Alttan bayağı dolandırmış ama.
Bekle.
Eşekler market stokta diye bir şey demiş. Berksef, senin base neredeydi hacı?
Nasıl bir base böyle?
Fake fake fake. Bir şey diyeyim mi? Şurası var ya. TC'nin arkasındaki fake. TC burası belli yani.
Evet, orası TC de.
<laughs> Ama burası niye böyle?
Şuradan bir girelim mi abi? Şuraya 2 C4 atayım istersen.
Bu soloymuş. Tamam.
Şuraya 2 C4 atayım. Oradan ne çıkarsa artık gireriz.
Tamam hacı.
Helimiz patlamaz değil mi? İnşallah patlamaz heli.
Hı hı. Oo.
Bunlar arkadaş fake atmış <laughs> herhalde. Full açık fake.
Aa, bunker gözüküyor bak.
Nerede abi?
Şuranın bunker'ı böyle kapalıysa şu üçgene mi vursak? Bir tane daha duvar çıkacak karşımıza.
Şuradan girek abi. Şuradan. Yine aynı şey değil mi?
Aha, aynısı oluyor ama şuradan girersek de arkasına çıkacağız. Yine aynı şey oluyor. <laughs> Orta kata yapmış adam main'i.
İnşallah main orasıdır.
Aa, bir şey açıldı orada.
HQ mora metal. Şimdi buradan ya sağa vuralım ya sola vuralım abi roketi. Nereye istiyorsun?
Ses var.
Adam var. Tamam hadi. Kapının önünde. Şu kapının önünde. Ben girişiyorum abi oraya.
Tamam, sen gir, ben tutuyorum.
Kapıyı aç. Adam online. Ha. Biraz içeri girdi mi göremedim.
Oha. Bura ne böyle? TC gördüm abi. TC açık.
Tamam. Adam içeri girmiş olabilir ha.
Bu nasıl ev yahu? Ne yapmış böyle? Explore var mı abi?
Var.
Patlayıcı madde. Gel abi içeri sen. Bir saniye şuradan.
Var, shotgun trap varmış lan burada.
Odun bulabilirsem.
Sen mi zıplıyorsun?
Ben zıplıyorum. Bir saniye abi.
İndim. Aa, yanlış yere indim. Neresi burası?
Nereye indin abi? Buraya gel abi. Şu içeri gir.
Ha.
Şuraya bir merdiven var mı abi yukarı? Sen TC kır abi.
Adam içeri girmiş olabilir. Kapıyı açtı, sesi çıkmadı. Trap yok değil mi? Ha. Kırdım. Odun var mıydı?
Yok, bak bakayım abi TC odun var mı?
Aha.
Sen sıksan abi. Öldü.
Yataktan da olacak.
Abi TC sıfırladın herhalde.
Sıfırlamadım. Yes. Yo. Bu ne lan? Ne oluyor burada?
Şuna ayak.
Oo, otopark falan yapmış. Üstten bir girek mi buna? Ha, üstten girersek kapıya geliyoruz.
Yok. Raid diyelim hemen.
Ha.
Tamam. İn abi. Peki tutar mısın abi?
Roket oraya sallarız.
Okey, şuradan devam edelim.
Ya. Ne?
Abi.
Aleykümselam hacı, hoş geldin. Var.
Vurdum.
Aynen. Kabak gibi açık. Allah.
Trapler seni hiç sevmiyor ha.
Ben hiç sevmiyorum abi ben. Trapler. Oha.
Oy oy oy, alttakine bak hacı.
Nereye abi?
Şu büyük. <laughs>
TC orada.
Açık mı? Görebiliyor musun?
Açık açık. Gel abi içeri.
Kapı yapalım mı şuraya?
TC kır abi gel. Allah cezanı versin seni taret gibi. Ben de ona sıkacağım. Hemen kapatalım.
Ha gördüm canım oyun sohbetini.
Patlayacak şimdi. Hı.
Oh.
Yukarıda da item var. Komponent falan var. Kaç ceket koymuş acaba Çin'i? 8. Kapı bastıydım ben.
Tamam.
Tamamdır.
Tepeye yetişemedim de bir şey olmaz ondan. Kamp ateşi var mı bu arkadaşın?
Basayım.